Selamun aleyküm arkadaşlar. Toptancıya alışverişe gittim. Kışlık çalıştığım yerin toptan malzemelerini aldık. Şöyle makarnalar 6 tane. Tabi içinde şehriyesi var. Spagetti makarna var. Fırın makarna. Şu böyle 5 kilo. Hep Ankara. Şunlar da karabiber. Beyaz karabiber dediğim bunlar arkadaşlar. Bakın. Bunlar çorbalarda, normalde lokantalarda hep bunlar kullanılır. Kara değil. Bunlar ağ kırmızı karabiber. İrmik, yarma, tarhana, kırmızı toz biber, ince burgul, şekerler, pudingler, tura şekerleri, nar eşkisi, üzüm, ceviz, nohut, burgul, pirinç. Ben böyle bez torbadaki pirinçler çok güzel oluyor. Çaylar 10 tane. Burada da salça, 2 tane acı biber salçası, 2 de normal domates biber, domates salçası. Bundan da Özbek pirinci. Özbek pilavı yapacağım arkadaşlar. Yaptığımda sizlerle beraber yapacağım. Karbonat. 3 paket puding almışım. Bunlarla da tatlı. Bunlarla da ben Erzurumlu olduğu için çay içiyorum. Fındıklı şeker. 3 paket aldım. Bakın. Bunları kışın Allah izin verirse. Bu malzemeler arkadaş hemen hemen 6 ay gidiyor. Çünkü bir de Ramazan'dan sonra bir toptan yine alışveriş yapıyoruz. Şimdi erzak dolabım var. Onun için göstereyim. Sildim. Şimdi oraya yerleştireceğim. Burası erzak dolabı. 3 kat. Baharatlar da arkadaşlar hep kablarına koydum. Karabiber zaten paket paket olduğu için onu öyle baharatlar kullanacağım. Bunu da Özbek pilavı için üzüm. Kuş üzüm almadım da ufak üzüm aldım. Tarhanayı, burgulları, kısırı falan hep yerleştirdim.
Dolabı da güzelce dizdim. Fasulye, nohut burada. Nohut, burgulla pirinç de altta. Dolabımı da hazırladım arkadaşlar. Bunları kışın tüketeceğiz. İşte arkadaşlar güzel güzel yaptığım yemekler bunlardan çıkıyor. Tabi eti sütü başka. Bunlar kuru bakliyat. 6 aylık toptan alışveriş. Beğendiyseniz kanalıma destek verebilirsiniz. Allah şimdiken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bunları pişirirken görüşmek üzere.